Siz de başarabilirsiniz demek. Bu pırlanta gibi kızlara bile kötü örnek muamelesi yapıyorlar.
Bu çok fazla değil mi ya?
Daha da fazlası var.
Daha da fazlası var. Nedir?
Asıl sürprizi sona sakladım. Hata yaptı.
Tuzak dizisi Avukat Umut'un geçmişte yaşadığı acıların intikamını almasıyla gündeme gelecek. Umut intikamını alırken intikamını Aslan'dan alacağı için Aslan'ın kızı Çiçek'e aşık olacaktır. Umut ve Çiçek aşkı başlayacaktır. Aslan ise Avukat Umut'un gerçek kimliğini öğrenecek, ancak geçmişin acısının içerisinde kıvranacağı için bir şey yapmayacak. Umut da intikamı uğruna aşkını seçecek. Avukat Umut ve Çiçek aşkı başlayacak.